Kabir ziyareti yapan vatandaşlara şeker ve lokum ikramı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, Ramazan Bayramı dolayısıyla kabir ziyareti yapan vatandaşlara şeker ve lokum ikram etti. Ramazan Bayramı öncesi tüm birimleriyle kenti bayrama hazırlayan Büyükşehir Belediyesi, vatandaşların kabir ziyaretlerini huzur içerisinde gerçekleştirmeleri için mezarlıklardaki tüm hazırlıklarını tamamladı. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı, bayram nedeniyle yakınlarının kabirlerini ziyarete gelen Diyarbakırlıları şeker ve lokumla karşıladı. Bayram dolayısıyla kentte bulunan mezarlıkların girişine standlar kuran Büyükşehir Belediyesi personeli, vatandaşları kapıda karşılayarak şeker, lokum ve kolonya ikram etti.